Halimem? Sensin. Ana. Heh. Baba. Heh. Ben o mağaraya seni öldürmek için geldim. Halime, hatırlar mısın? Neyi baba? Neyi? Bir kere sen küçükken gitmiştik bir mağaraya. O mağara. Ama işte ben o mağaraya seni öldürmek için geldim baba. Hayır, hayır Halime, hayır. Seni bulmuşken bir daha kaybedemem. Gerekirse benim canımı al. Ama etme bunu ne olur. Ana. Kızım, Halimem etme. Ana. El ve bir adım geri gider. Geri gider. Halime. Bak ben sana Halime dedim. Ben sana anamın adını koydum. Ben anamı hiç görmedim, bilir misin? O öldü. Ama seninle yaşasın istedim Halime. Geriye gider. Poyana. Ne? Her şey benim yüzümden. Saçmalama. Senin hiçbir suçun yok. Sen yaptın. Sen beni karanlığına gömdün. Affet beni minik kuşum. Senin affedeceğim hiçbir yanın yok. Bacım. Kardeşim. Ağabey. Ha. Bak biz seni 10 sene aramışız. Bu Sofya yılanı seni bizden kaçırdı. Sofya yılanı var ya, senin teyze dediğine bu şerefsiz karı. <laughs> Ağabey deme. Yalan demeyelim. Bu şerefsiz seni kaçırdı. Bak biz seni 10 sene aradık. Bulmuşken bir daha kaybetmeyelim. Anama, babama, bana. Bir daha bu acıyı yaşatma kardeşim lütfen. Özür dilerim ağabey. Özür dilerim ağabey. Özür dilerim. Ana. Heh. Baba. Heh. Beni affedin. Yok, yok. Halime.
42. bölüm, pardon 68. bölüm. <laughs> Osman. Osman kızımız gitti Osman. Osman. Sofya ben aşağı inerim. Ben de gelirim. Minik kuşumu bulmadan gitmem. Senin minik kuşun değil o. Senin yüzünden attı kendini. Ben de gelirim. Alplar. Baba Alpları çağırmayasın. Ben de geleceğim. Tamam dağılayız. Bala, Sofya siz de onunla gidin. Heh. Ben de Orhan'la gidecek. Anlaştık Osman. Gel Sofya. Yılanı. El ele tutuşalım. Ne alaka? Ölmemek için diyorum. Tamam. <laughs> Canım kızım gitti. Minik kuşum. Aha gel Sofya gideriz. İnelim bala. Minik kuşumu görmeden gitmem. Sofya ve Balat. Aha ben yuvarlandım. <laughs> Hayır kız Halime'nin üstüne düşecekler.
Derhal inmemiz gerek. Bala. Tamam Sofia, tamam. Bala ne yaptın? Kafama geldi. Video burada durdu. Sofia. Hayır. Sofia. Sofia'yı gönderelim, geri gelsin. Sofia ölmez. Sofia öldürülemez. Ben hızlıca iyileşeyim. Ardından Sofia'yı gönderelim. Sofia sonrasında geri gelsin. Şöyle yere vurmamız gerekiyor yalnız arkadaşlar. Duyguluydu arkadaşları da onunla. Sofia hadi parçalan da geri git. Gel. Sofia dizinin ana karakteri arkadaşlar. Hızlıca şu kıyafetini de parçalayalım. Şöyle hızlıca parçalıyorum arkadaşlar. Bunlar Sofia'nın gereksiz kemikleri. Sadece Sofia'nın ayakkabısı kalabilir. Başka Sofia'ya dair bir şey istemiyorum. Sofia gel haydi gel. Kıyafetlerini de koyalım. Sofia geldiğinde giysin ha. Kıyafetleri önceden hazırlaysaydım mesela. Sonra videoya devam edeceğiz. Yalnız öncelikle şu Sofia'nın işini halletmemiz bu yolu. Hazal Su yani kurucu tarafından. Yalnız Sofia şu an saçlarını yapmış bulunmakta arkadaşlar. Minik kuşum. Nerede baba? Geldim. Sofia çık. Sofia çık.
<gasps> Sofya gel. Halime! Halime! Ne olay bala? Gördün mü Halime'yi? Kısacası Poena'yı. O senin Poenan değil. Benim Halimem. Ay. Başının arkası kanay Sofya. Sofya yine ver. Başının arkası kanay Sofya. Bala bir bak. Nefes alay mı? Bakayım. Sofya nefes almaz. Sofya nefes almaz. Sofya! Su. Su. Bala su ver. Su. Verelim. Vereyim. Yeter ki kızım yaşasın. Sen ne yaşayabilir ama yeter ki yaşasın. Nerede içecek kısmı? İçecekler kısmından vermem gerekiyor. Yoksa kızımı kaybedeceğim. Kızımı kaybedemem. Ulding'de. İses veya Ulding'de. Su vermeme gerek yok. İğne ver. İğne ver ya da bana iğne. Al. Çık bala. Çıkayım ha. Kız kafamın üstüne çık demedim. Yeter ki kurtar şunu kızımı Sofya. Gel. Poena. Teyze. Minik kuş. <laughs> Kızım çok şükür sağsın ha. Sağayım ana sağayım. 44. bölüm Osmanlı Orhan gelecek. Osmanlı Orhan şarj 9. Hulusi 9 mübarek. Baba el ele tutuşup atlayalım. Tamam. Önüne geleyim. Önüne geleyim evlat. Geldim. Tutuşalım haydi. Sonrasında atlayalım. Halime'miz 10 sene boyunca bakmak için uğraştığımız kızımız yaşay mı? Gel Orhan. Gel derim Orhan. Ayağım kırdım. Bir dakika, acilen ölümsüzlük iğnesi. Reklamlar Hazas tarafından uygarlanmıştır. Şarj 9.
Tekrar söylüyorum. Şarj 9 veya 8. 9'muş. <laughs> Ne yaptım abicim ya, yaptım şu reklama bak. Not, ben yüklemeyeceğim. Ama bu oyunu sizlere yaptım. Sizler yükleyeceksiniz. İkisine de ölümsüzlük iğnesi. Bir önce Orhan'a, ikincisi kime? Osman'a. Osman aşağıya. Ageleyi. Lan kadının veya çocuğunuzun üstüne düşeceksiniz. Adi herifler. Ölümsüzlük iğnesi aldık. Bakın. Ne kadar yere vursak da kendimizi. Ben bir de kendime neyse alalım. Evet arkadaşlar, vücuduma virüs salgılanmıştı. İğne yaptım. Ayağım kilitlendi. <laughs> Neyse. Ana bacım iyi mi? Yaşar yavrum yaşar. Yanına gideceğim. Bacım. Kardeşim. Abi. İyi misin? Ha? İyiyim. Evet arkadaşlar, burada 44. bölümün sonu. Bir sonraki çarşamba günü, yani bir sonraki çarşamba bu kaldığımız yerden bölümümüz devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Ve bir dakika abi. Bye bye.